Merhaba sevgili canlarım, ben Nazlı Hoca. Hepiniz kanalıma ve kampıma hoş geldiniz. Kampımızın ikinci günündeyiz. 10+1 soruda karma dil bilgisini tabir yerindeyse yerle bir ediyoruz. Bunun sözünü vermiştim sizlere. Son soruyu size bırakıyorum. Siz benden 10 soruyu dinlediğinizde zaten o son soruyu da çözebileceksiniz. En sonda çözümünü, daha doğrusu cevabını ben vereceğim. Evet, bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Cümlenin yüklemleri ek eylem almış isim soylu sözcüklerdir diyor. Bakalım. İnsanın içindeki en büyük savaş dışarıda gördüğü düşmanlarla değil, dışarıda gördüğü düşmanlarla değil ifadesinin tamamı yüklemdir canlarım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kendi nefsinin susmayan fısıltılarıyla verdiği savaştır. Kendi nefsinin susmayan fısıltılarıyla verdiği savaş, savaştır. Dolayısıyla bu da benim için yüklemdir. Şimdi bu şekliyle baktığımızda öncelikle değil sözcüğü arkadaşlar ek eylemin olumsuz halidir. Tamam mı? Ek eylemin olumsuzu ve bu ne olur? Bir ismin üzerine gelir tabii ki, onu ek eylem yapar ama olumsuz hali olduğunu unutmayalım. Savaştır ifadesine baktığımızda savaşdır gibi düşünün. Buradaki dırdır de ek eylemin neyidir? Ek eylemin geniş zamanıdır. Şimdi bu şekliyle baktığımızda burada iki tane cümle olduğunu görüyoruz. O yüzden cümlelerin yüklemleri ek eylem almış isim soylu sözcüklerdir. Cümlede birden fazla edat vardır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi fısıltılarıyla ifadesindeki la ile edatının ekleşmiş halidir. Bu bir. İkincisi düşmanlarla ifadesindeki le la yine ile edatının ekleşmiş halidir. Bu da bizim için iki. Bir de sevgili arkadaşlar değil sözcüğü isme gelip onu olumsuz yaptığı takdirde o da bizim için nedir? Edattır. Evet, 3 tane edat olduğunu gördük. C şıkkında eliyoruz. Demiş ki zincirleme isim tamlaması örneklenmiştir. İnsanın içindeki en büyük savaş, insanın içindeki büyük savaş, büyük sıfat, içindeki sıfat, insanın büyük savaş. Burada bir şey yok. Bunu eliyoruz. Dışarıda gördüğü düşmanlarla değil. Burada da bir şey yok. Kendi nefsinin fısıltıları ifadesine bakalım. Kendi nefsinin fısıltıları ifadesi. Evet, zincirleme isim tamlamasıdır arkadaşlar. Kendi sözcüğü zamirdir. Zamirler tamlayan ya da tamlanan olabiliyor. Bunu da unutmayalım. Denizli şıkkını da eliyoruz. Tamam, zaten kendi sözcüğünün zamir olduğunu söyledik. Kendi sözcüğü ek alsa da almasa da ki istediği kadar ek alabilir. Böyle bir zorunluluk yok canlarım. Nedir bizler için? Dönüşlülük zamiridir, unutmayalım. Peki farklı türden fiilimsiler var demiş. Dık dik burada sıfat fiil.
Gördüğü, şuradaki dük sıfat fiil. Verdiği, şuradaki dık dik yine sıfat fiil. Başka sıfat fiil susmayan, en an burada sıfat fiil. Tamam. Farklı türden fiilimsi yok. Aynı türden 3 fiilimsi var. Farklı türde de isim fiil, işte zarf fiilin de olması gerekiyordu ya. Öyle bir şey yok. Cevabımız gördüğünüz üzere Bursa şıkkı olur diyoruz. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım ve noktalama açısından doğrudur demiş sevgili arkadaşlar. 2002'de doğan çocuklar bugün daha fazla sorumlulukla karşılaşıyorlar ve geleceklerini planlıyorlar. 2002 sayılara gelen yapım ve çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. 2020 diyelim. 2020'de dediğinizde bir çekim eki, 2020'li yıllar dediğinizde yapım eki. Hem yapım hem çekim eki kesmeyle ayrılır, bir problem yok. Ancak buradaki bugün ilgimi çekti. Bugün sözcüğünün bitişik yazılması gerektiğini unutmayalım. Burada böyle bir problem var. Babamın eski pul ve madeni paralardan oluşan koleksiyonunu görmek bana her zaman büyük bir mutluluk vermiştir. Koleksiyon değil canlarım, tek L ile yazılması lazım. Koleksiyon çok fazla shortslarda, reelslerde bahsettiğim sözcüklerden bir tanesi. Hatta YouTube gönderilerinde bile anket şeklinde verdim. Dün öğretmenime ödevimdeki hataları fark ettiğim için özrümü arz ettim fakat yanıt alamadım diyor canlarım. Şimdi hemen ilgimi çekti. Arz ettim şeklinde açarız. Arz etmek nasıl yazılacaktır? Tabii ki ayrı yazılması gerekiyor. Neden arkadaşlar? Çünkü herhangi bir ses olayı yok. Ya bir ünlü düşmesi ya da bir ünsüz türemesi olsaydı, işte örnek veriyorum, hissetmek gibi bir şey olsaydı bitişik yazardık. Ya da kaybolmak gibi bir şey olsaydı bitişik yazardık. Neden? Çünkü şuradaki S'nin türediğini görüyoruz. Burada da I'nın düştüğünü görüyoruz. Böyle bir şey olmadığından ayrı yazılması gerekiyor. Bir de tabii ki şuradaki noktalı virgül yanlış kullanılmış. Noktalı virgülün bir yerde kullanılabilmesi için zaten orada virgül olması gerekiyor ama biz burada bir virgül göremiyoruz. Burada böyle bir yanlışlık var. Hem noktalama hem yazım açısından yanlış bir cümle. Arkadaşım kitaplarını, defterlerini ve kalemlerini düzenledi. Pek çok örnek sergilemek için hazır hale getirdi diyor sevgili arkadaşlar. Tam böyle şey diyecektim. Bakın ne güzel virgüller falan güzel gitmiş diyecektim ki hemen. Şimdi kitaplarını, defterlerini, kalemlerini, bunlar eş görevli sözcük olduğu için eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilmesi son derece doğru. Düzenlediği yüklem, her yüklemin bir cümle olduğunu biliyorum. Cümlem bittiği için noktalı virgül, çünkü devamında başka bir cümle var. Noktalı virgül de burada sıralı cümleleri birbirinden ayırmış. Eş görevli sözcükler olup virgüller getirildiği için noktalı virgüle ihtiyaç duyuldu. Buraya kadar bir problem yok. Ancak bakın bunu da çok fazla verdim.
Gönderi olarak, Instagram'da, YouTube'da, Shorts olarak, Reels olarak pek çok sözcüğünü lütfen ayrı yazın arkadaşlar artık. <laughs> Lütfen diyorum bakın. Pek çok ayrı yazılır. Geçmişi hatırlamak insanın geçmişten ders almasına ve geleceğini planlamasına yardımcı olur. Yardımcı olmak ayrı yazılır. Neden? Herhangi bir ses olayı olmadığı için bunu ayrı yazmak durumundayız. Geçmişi hatırlamak ifadesi öznedir ve özneden sonra virgül getirilmesi son derece doğru. Başka da herhangi bir problem yok. E şıkkı yazım ve noktalama açısından doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. Evet, bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen soru işaretimizi getirelim. Gecenin karanlığında bir yıldız gibi parlayan, bana yol gösteren, derdime derman olup bana çiçek açtıran sensin. Şimdi canlarım, sensin yüklem. Çünkü neden biliyor musunuz? Sensin. Şuradaki sınsin ek fiil ekidir. Buradaki ek fiil eki eğer ki bir fiile gitseydi zaten şahıs eki olarak alacaktık. Ama bu isim soylu bir sözcüğe geldiği için ek fiil ekidir. Bunu öncelikle unutmayalım. Yani şahıs eklerine benzeyen ekler bir fiile gidip kip ekinden sonra giderse şahıs kişi eki oluyor. Ama isim ya da isim soylu bir sözcüğe gelirse ek fiil eki oluyor. Sen sözcüğü zamirdir. Zamirler isim soylu sözcükler olduğu için burada sin eki ek fiil eki olarak kullanıldı. Şimdi sensin yüklem, sensin olan ne? Gecenin karanlığında bir yıldız gibi parlayan, bana yol gösteren, derdime derman olup bana çiçek açtıran kişi demek istiyor. Hepsi beraber de özne oldu. Özne ve yüklemden oluştu. Belgisiz sıfat var mı arkadaşlar? Bakalım şimdi. Bir yıldız ifadesine baktığınızda buradaki bir sayı anlamında kullanılmadı. X bir yıldız anlamında, herhangi bir yıldız anlamında kullanıldığı için belgisiz sıfattır canlarım. Tamam mı? Unutmayın. Mesela şöyle düşünün. Bir gün bizde kaldı diyorsunuz. Bizde kaldı diyorsunuz. Bir gün dertler biter diyorsunuz. Şimdi canlarım, burada bir gün bizde kaldı derken sayı anlamında kullanıldı. Bu bir sayı sıfatı ama elbette bir gün dertler biter derken belirsizlik olduğu için belgisiz sıfattır. Buna da dikkat etmiş olalım. Tamam mı? Burada belgisiz sıfat. Yapısına göre sıralı bir cümle midir? Yapısına göre sıralı cümle olabilmesi için canlarım en az iki cümle olması gerekiyor. Bu cümleler birbirine virgül ya da noktalı virgüllerle bağlanması gerekiyor. Ama her virgül gördüğümüz yerde sıralı cümledir demeyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Sıralı cümle olabilmesi için cümlelerin sıralanmış olması gerekiyor virgüllerle. Ama baktığımda burada parlayan en andaki sıfat fiil olduğunu görüyorsunuz. Gösteren en anda sıfat fiil var. Yani buradaki virgüller fiilimsilerin arasına geldi. Fiilimsiler de burada eş görevli sözcük olarak kullanıldı. Yani buradaki virgüller cümlelerden sonra gelmediği için bu cümle yapısına göre Sıralı bir cümle değil, özür dilerim. Şöyle sıralı bir cümle değil. Nasıl bir cümledir yapısına göre? Cümlede tek yüklem var, sensin yüklem olmuş ve fiilimsiler var. Tek yüklem varsa ve fiilimsi varsa birleşik cümledir. Hatta fiilimsi olduğu için girişik birleşik cümle kavramı da karşınıza gelecektir. Girişik birleşik cümledir diyoruz. Cevabımız da C şıkkı olur. Ek fiilin kullanıldığını uzun uzun anlattım. Doğru. Olumlu bir cümlemiz sensin diyor. Bizim isim cümlesini olumsuz yapabilmek için şöyle dememiz gerekiyor. Sen değilsin deseydi olumsuz olurdu ama burada sensin dediği için olumlu. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Devam. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle girişik birleşik cümlelerin birleşmesiyle oluşmuş sıralı bir cümledir. Bakın anladık değil mi? Girişik birleşik cümle eşittir fiilimsi. Sıralı cümle demek de en az iki cümlenin birbirine virgüllerle bağlanması. Her ikisinde de fiilimsiler olacak ki girişik birleşik cümle olsun. Şimdi sırt çevrilmez bir cümle. Çekinmezdi bir cümle. Burada iki cümle var. Birbirine virgüllerle bağlandığı için bu sıralı cümledir. Bu bir. Bu sıralı cümlelerin de kendi içerisinde fiilimsi barındırması gerekiyor ki girişik birleşik olsun. Yazdığındaki dık dik sıfat fiil. Yansıtmaktaki mek mak sıfat fiil. Gördüğünüz gibi fiilimsiler var mı içerisinde? Var. Dolayısıyla girişik birleşik cümledir ve sıralı cümledir. Bu doğru. Yüklemi yapısı bakımından basittir diyor sevgili arkadaşlar. Bakalım ikinin yüklemine. Hatta burada cümle devam ediyor, özür dilerim. Olayların gelişerek okuyucuyu sarsmasına mani olmazlardı, özür dilerim. Şurada erek arak da var. Yani burada 3 tane sıralı cümle var ve üçü de virgüllerle bağlanmış. Üçünün de içerisinde fiilimsi olduğu için üçü de girişik birleşik cümledir. Yani 3 sıralı cümle girişik birleşik cümlelerin oluşmasıyla oluşmuş. Problem yok. İkinci cümlenin yüklemi basittir diyor. Şimdi çarpar diyor ama çarparı tek başına alamam. Göze çarpar olarak alırım canlarım. Göze çarpmak bir deyimdir. Unutmayalım lütfen. Deyimlerde nedir? Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. O yüzden burada böyle bir şey yapılmış. Basit değildir. Birleşiktir. Cevabım da Bursa şıkkı olur. Birleşik sözcük oluşurken ünlü düşmesi olmuş demiş ikincisi için. Birbiri ifadesine bakıyorsunuz. Biri artı biriden birleştiğini görüyorsunuz. Şuradaki arkadaşlar i'nin düştüğünü görüyorsunuz. Bu da doğru. Birinci cümlede edat kullanılmıştır diyor canlarım. İçin sözcüğünün edat olduğunu lütfen unutmayalım. Bu da doğru.
Birinci cümlede hem işaret sıfatı hem de işaret zamiri kullanılmıştır diyor. Bakalım hemen. O dönem, hangi dönem? O dönem. Hangi sorusunu sorduğumuzda işaret sıfatını bulmuş oluruz. Bunu unutmayalım. İşaret sıfatı var burada. Onu yansıtmak derken de işaret zamiridir. Çünkü onu sözcüğü belli ki bir ismin yerini tutmuş. Bir şeyi yansıtmaktan bahsediyor ama o şeyin yerini tuttuğu için işaret zamiridir. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur diyoruz. Geldik 5. soruya. Yukarıdaki şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Niteleme ve belirtme sıfatı vardır diyor. Niteleme sıfatı için nasıl sorusunu sorduğumuzda isme buluruz. Belirtme sıfatları tabii ki soru sıfatı bir belirtme sıfatıdır. İşaret sıfatı bir belirtme sıfatıdır. Sayı sıfatı bir belirtme sıfatıdır. Belgisiz sıfat bir belirtme sıfatıdır. Yani belirtme sıfatlarının böyle başlıkları var canlarım. Şimdi solgun bir rüzgar ifadesine bakmanızı istiyorum. Solgun bir rüzgar. Bu bir. Hemen başka bir yer buldum. Şöyle dar yol, solgun rüzgar, dar yol. 2. Başka gölge gibi yanı başında. Zaten niteleme ve belirtme sıfatını bulmam yeterli. Şimdi canlarım rüzgar burada isim ya. Nasıl rüzgar? Solgun rüzgar dediğimde niteleme sıfatı oldu mu? Oldu. Bir rüzgar derken sayı anlamındaki bir rüzgar, 5 rüzgar, 7 rüzgar falan kastetmemiş. X bir rüzgar. Belirsizlik anlamı kattığı için belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfatlar da zaten bizler için ne olacaktır canlarım? Tabii ki belgisiz sıfat, belirtme sıfatı olacaktır diyoruz. Dar yolda yine niteleme sıfatıdır. Bu doğru. Türemiş fiil kullanılmıştır diyor. Türemiş fiil olabilmesi için fiilimizin ne olmuş olması gerekiyor? Yapım eki almış olması gerekiyor. Bakalım şimdi hızla geçer. Hatta şuradaki yorulur ifadesi bakın. Yormaktan yorulmak, yorulur. Yormak fiil kökü. Yormaktan yorulmak yapım eki aldı. Yapım eki aldığı için fiilim ne oldu? Türemiş oldu. Bu da doğru. Farklı türden zarf örneklenmiştir demiş. Bakalım gökyüzü geceye kapanır, yıldız susar, solgun bir rüzgar esip gider. Uzaklardan. Şimdi esip gider. Nasıl gider? Esip gider. Fiile sorduğum nasıl sorusu beni durum zarfına götürür. Lütfen unutmayalım. Nasıl gider? Esip gider. Burada durum zarfı var. Hızla geçer zaman, sessizce uzar gider. Nasıl geçer? Hızla geçer durum zarfı. Sessizce uzar, nasıl uzar? Sessizce uzar durum zarfı. O hep vardır. Ne zaman vardır? Hep vardır. İşte bu da bizim için zaman zarfıdır. Dolayısıyla farklı türden zarflar da örneklendirilmiştir. Bunu da eliyoruz. Edat ve bağlaç kullanılmıştır diyor. Hemen bakıyoruz. Edat ve bağlaç var mı?
Ve bizim için bağlaçtır. Gibi bizim için edattır arkadaşlar, değil mi? Başka var mı? İki tanesini bulmam yeterli zaten. Dolayısıyla bunu da elemiş olduk. Zincirleme isim tamlaması için 3 tane isim olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Yanı başı belirtisiz isim tamlaması. Çünkü var mı, var mı, var mı, var mı? Hayır. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Evet canlarım, devam edelim. Şöyle şuraya bir görüntü geldi. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor. Dalgın adamın yanında kimse yoktu. Biriyle konuşurken birazdan gelecekmiş diye konuşmasını duydum diyor arkadaşlar. Şimdi ek fiil almış isim. Yokmak diye bir şey yok değil mi canlarım? Yok sözcüğü ek isimdir. Yok idi diye de yazabilirim. Yoktu diye de yazabilirim. Yani ek fiil bu şekilde ayrı da yazılabilir, bitişik de yazılabilir ek fiil ekleri. Bu doğru. Türemiş yapılı fiil. Türemiş yapılı fiil. Bir kenarda dursun bakalım, göremedim. Birleşik çekimli fiil. Birleşik çekimli fiil gelecekmiş ifadesine bakmanızı istiyorum. Gelmek, gelecek, gelecekmiş. Şimdi bu şekliyle baktığınızda gelmek fiil köküdür. Gelecek, ecek, gelecek zaman kipi. Mış miş de arkadaşlar ek fiilin rivayetidir. Burada da bir rivayet var. O yüzden gelecek zaman kipinin rivayeti var. Birleşik zamanlı yaptı ek fiil üzerine geldiği kipi değil mi? Birleşik çekim, birleşik zaman aynı şey. Bunu da unutmayalım. Zarf fiil var mı? Konuşurken, konuşmak fiil. Ondan sonra fiil köküne gelen ken bizim için ne olacaktır? Zarf fiil olacaktır. Bu da doğru. Birden fazla çekimli fiil vardır diyor. Şimdi öncelikle bakalım. Birden fazla çekimli fiil. Mesela duydum ifadesi bir fiildir. Birden çekimli fiil ne demek öncelikle? Fiil artı şöyle kip artı kişi eki aldıysa çekimli fiildir. Diğer bir ifadeyle yükleme baktınız. Yüklemimiz fiilse orada bizim için kesinlikle ne vardır? Çekimli fiil vardır diyeceğiz. Gelecekmiş, o gelecekmiş. Bu bir çekimli fiil. <clears throat> Duydum, ben duydum. Duymak fiil kökü, dı di görülen geçmiş zaman kipi m birinci tekil şahıs. Gelmek fiil kökü, ecek acak gelecek zaman kipi, o gelecek dediğimde üçüncü tekil şahıs. İki tane çekimli fiil olduğunu görüyoruz. Türemiş yapılı fiil yok. Gelecekmiş ve duydum fiil zaten. Bunlar da türemiş yapılı değildir. Basit yapılıdır. İkisi de herhangi bir yapım eki almadıkları için cevabımız da Bursa şıkkı olur diyoruz.
Yedinci soruya bakalım. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kalbim adını her hatırladığında titreyen bir kuş gibi ne sana konabiliyor ne uçmaktan vazgeçebiliyor. Hatırladığında ifadesine bakmanızı istiyorum hemen canlarım. Hatırladığında. Dığında zaman anlamı kattı. Ne zaman hatırladığında, bu bir zarf fiil öncelikle. Tamam mı? Titreyen ifadesi var. Titreyen, en an, sıfat fiil. Tamam. Uçmaktan ifadesi var. Mekmak isim fiil. Dolayısıyla 3 fiilimsi türü de örneklendi. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil vazgeçebiliyor ifadesidir arkadaşlar. Tamam mı? Vazgeçmek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Şahıs zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar. Sana ifadesi bir şahıs zamiridir. Buradan da şöyle C şıkkını eliyoruz. Edat ve bağlaç var mı? Gibi edat. Ne, ne, de. Bakın ne, ne. Bağlaç. Buradaki D de bağlaç. Bu da doğru. Hal eki kullanılmamıştır diyor. Hal eki. Sen sana. Mesela sen a. Buradaki a yönelme hal eki zaten. Uçmaktan, uçmaktan. Ayrılma hal eki. Dolayısıyla var. Adın adını. Şuradaki ı belirtme hal eki. O zaman var olduğunu söyleyelim. Bunu da eliyoruz. Özür dilerim, yoktur diyor zaten. Var. O zaman cevabımız, ona eleyemiyoruz tabii ki. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. 8. soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde ilk cümlede sıfat öbeği kuran bir sözcük, ikinci cümlede zarf öbeği kurmuştur? Yani birincisinde sıfat öbeği kurmuş, ikincisinde zarf öbeği kurmuş olması gerekiyor bir sözcük. Bakalım şimdi. Yolun kenarındaki yüksek ağaçlar yolu gölgeliyordu. Yüksek ağaç burada. Buradaki yüksek sözcüğü sıfat mıdır? Evet. Devam edelim. Bu uçak diğerlerine göre çok daha yüksek uçabiliyordu. Şimdi nasıl uçuyordu? Yüksek uçabiliyordu diyor ama tek başına zarf oldu. Bir öbek kurmadı arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Öbek kurmadığı için bunu eliyoruz. Bu değil. Arkadaşına yakın oturmak için evini değiştirdi. Şehir merkezine yakın yerlerde. Şimdi niçin arkadaşına yakın oturmak için dediğimizde şuradaki yakın ifadesi zarf öbeğinin içerisinde yer alıyor. Burada da şehir merkezine yakın yerler. Nasıl yerler? Şehir merkezine yakın yer dediğimde burada da sıfat öbeğin içinde. Yani tam tersi oldu. Bunu da eliyoruz. Sessiz bir gecede yıldızları seyretmek gibisi yoktur. Kütüphanede herkes sessiz ortamda kitap okuması lazım. Sessiz bir gece, burada sessiz sıfat. Sessiz ortam, burada sessiz yine sıfat. Dolayısıyla bunu da elerim. Soğuk havalarda dışarı çıkarken kalın giyinmelisin. Nasıl hava? Soğuk hava dediğimde burada sıfat öbeği oldu.
Tamam. Soğuk algınlığı yüzünden Türkçe dersine odaklanamadım. Niçin? Soğuk algınlığı yüzünden işte burada da zarf öbeğini oluşturdu. Yani birden fazla sözcüğün öbekleşmesine biz öbek diyoruz. Cevabım Denizli. Devam edelim. Bahçedeki kurumuş dalları tek tek yaz bir kenara. Burada yazmak fiil. Yaz tatilinde ailecek Ege kıyılarını gezeceğiz. Ne zaman? Yaz tatilinde. Burada da arkadaşlar zarf öbeği oldu ama diğerinde fiildi. Dolayısıyla bunu da eleriz. Cevabımız Denizli şıkkı olur diyoruz. Muazzam bir soru yine. Bu cümlede numaralanmış yerlerin hangisine mi soru edatı getirilirse oluşacak soru cümlesi özneyi buldurmaya yönelik olur. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir örnekle. Annem mi gelecek? Tamam mı? Annem yarın mı gelecek? Tamam mı? Annem yarın gelecek mi? Şimdi canlarım, mi'leri yakaladık. Mi'den önce hangi öge varsa soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Gelecek yüklem. Kim gelecek? Annem. Annem burada özne ve mi'den önce olduğu için soru özneyi buldurmaya yönelik. Gelecek yüklem. Kim gelecek? Annem özne. Ne zaman? Yarın zarf tümleci. Bakın mı mi'den önce zarf tümleci varsa soru zarf tümlecini buldurmaya yönelik. Şimdi burada gelecek yüklem mı mi yüklemden sonra geldiği için burada demek ki yüklemi buldurmaya yönelik. Böyle bakacağız olaya, tamam mı? Akşam üzeri babam kitapları çalışma masasına sessizce bıraktı. Bıraktı yüklem. Kim bıraktı? Babam. Babam burada özne mi? Evet. O zaman özneyi buldurabilmesi için babamdan sonra mı mi'yi getirmemiz gerekiyor. Yani ikinin olduğu yere mı mi getirip bunu soru cümlesi yapalım. Akşam üzeri babam mı kitapları çalışma masasına sessizce bıraktı diyemedim. Bakın böyle. Akşam üzeri babam mı kitapları çalışma masasına sessizce bıraktı dediğimde soru cümlesi yaptım. Mı mi özneden hemen sonra geldiği için soru özneyi buldurmaya yönelik oldu. Cevabımız da Bursa şıkkı olur. Dilerim bunu anlamışsınızdır. Çok önemli bir soruydu bu canlar. Evet, hadi bakalım. Demiş ki yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Birinci cümlede derecelendirme zarfı vardır. Kitapları bu rafta bulamadıysan yan taraftakine bakabilirsin. Yok, derecelendirme zarfı deyince daha, En, pek gibi bir şeyler arayacaksınız ama ben göremedim. Özne ve yüklemden oluşmuştur. Cuma haftanın son iş günü olduğundan insanlar tarafından sevilir demiş arkadaşlar. Bu da yanlış. Sevilir yüklem, ne sevilir? Cuma özne, niçin? Haftanın son günü olduğundan zarf tümleci kim tarafından? İnsanlar tarafından. Bunu da eliyoruz. Yazım yanlışı yapılmıştır. Dar ve taşlı patikalardan yürüyerek gitmek hiç de kolay değil. Hiç de değil de şöyle olması lazımdı. Hiç de kolay değil. Çünkü buradaki D da bağlaçtır ve bağlaç olan D da ayrı yazılmalı. Bağlaç olan D da'nın T ta şekli yoktur. Yapılmış. Doğru zaten, hangisi doğru dediği için cevabım C. Dördüncü cümlenin yüklemi bildirme eki almıştır. Bildirme ekinin dır dir eki olduğunu lütfen unutmayalım. Bakalım şimdi. Demiş ki zamanında değer bilmedi, şimdi de vahlarıyla olayı dramatize etmeye çalışıyor. Burada da yok. Basit yapılıdır. Basit yapılıysa içinde fiilimsi olmayacak ve tek yüklemden oluşmuş olması gerekiyor. Ödev birkaç saatte bitirilmesine rağmen zamanında teslim edilemedi. Bitirilmesine, buradaki M ma'nın isim fiil olduğunu biliyoruz. Bu cümlede fiilimsi olduğu için bu cümle arkadaşlar birleşik bir cümledir. Hatta fiilimsi olduğu için girişik birleşik cümledir. Basit yapılı değildir. Bunu da eleriz. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Şimdi evet, bu soru sende artık. Benden 10 soruyu dinledikten sonra 11. soruyu yapabilirsin diye düşünüyorum. Biraz zor bir soru mu? Çöz ve karar ver. Yorumlarda buluşalım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.